Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba hocam.
Oturabilirsiniz. Nasılsınız?
İyiyiz.
İyiyiz.
Şimdi bugünkü dersimizde bir metin üzerinden okuma ve anlama yapacağız. Metni önce ben size bir okuyacağım. Daha sonra metne yazılı olan metni size sizin aranızda okumanızı isteyeceğim. Burada bazı sorular var. Onları kendi aranızda tartışıp metne göre cevaplayacaksınız. Daha doğrusu bir yere not edeceksiniz. Ben de sizlere bu soruları sorarak metinden ne anladınız, buradan ne çıkarttınız, soruları hani anlayabildiniz mi, doğru cevapları verebildiniz mi diye kontrol edeceğim.
Tamam.
Birkaç sözcüğümüz var. Orada sözlüğümüzden bulacağız. Onları da cevaplayacaksınız.
Tamam.
Öncelikle sizle metni bir okuyayım. Koca Seyit'i bilirsiniz hepiniz.
Evet.
Çanakkale Savaşı'mızda önemli bir yere imza atmış bir kişi. Metnimizin adı da Koca Seyit. 18 Mart 1915 Çanakkale. Düşmanın korkunç topları Mecidiye tabyasını alt üst etti. Mehmetçiklerin 14'ü şehit oldu. Birçoğu da yaralandı. 3 topumuzdan ikisi kullanılamaz hale geldi. Biri de yaralandı. Ağır mermiyi kaldıracak vinci bozuldu. O tabyanın erlerinden sadece Niğdeli Ali ayakta kalmıştı. Koca Seyit ise üzerine yığılan toprağın ağırlığı altında bayılmıştı. Görüntüsü bile ürküten o dev gemilerin ateş püsküren topları ortalığı toz dumana bulamıştı. Koca Seyit üzerine yığılmış ağırlıklardan kurtardı kendini. Silkindi ve kalktı ayağa. Ardından tepenin üstünden denize doğru koştu. Niğdeli Ali yardım etti. Koca Seyit ya Allah Bismillah diyerek sırtladı mermiyi. Dile kolay, o mermi 276 kiloydu. Sırtladı mermiyi ama Koca Seyit'in kemikleri çatırdadı. Koca Seyit inanılmaz bir başarıya imza attı. Mermiyi götürdü, topun demir basamaklarından çıkardı ve namluya sürdü. Topu patlattı ama gemiyi vuramadı. Koca Seyit asla ümitsizliğe düşmedi. Tekrar koştu, sonunda üçüncü mermiyi götürüp ateşledi. Bu sefer mermi tam hedefine isabet etti. Okyanus adını taşıyan dev savaş gemisi dümeninden vurulmuştu. 18 Mart 1915 günü Mehmetçik muhteşem bir deniz zaferine imza atmış oldu. Bunu tekrar siz de okuyacaksınız. Birlikte tartışın. Burada sorular yer alıyor.
Tamam.
Bunların cevaplarını kendiniz tartıştıktan sonra kendinize saklayıp doğru cevabı yazmanızı istiyorum.
Tamam.
Bu arada ben bu metinde geçen birkaç soruyu, sözcüğü yazacağım. O da siz de tekrar sözlükten bulup benimle. Şimdi soruları bir de ben size sorayım, siz de cevaplayın. Sırayla gidelim. Önce ilk soruyu Furkan sana soruyorum.
Evet.
Düşman topları nereye alt üst etti?
Mecidiye tabyasına.
Doğru. Düşman korkunç topları Mecidiye tabyasını alt üst etti diye metinimizde de geçiyor.
Evet.
Sude'cim sıra sende. Tabyadaki erlerden kim ayakta kalmıştı?
Niğdeli Ali.
Niğdeli Ali. Doğru. Siz de cevaplarınızı kontrol edin. Ona göre kendinizi şey yapmış olursunuz, sınamış olursunuz. Semiha'cığım sana gelelim. Koca Seyit ayağa nasıl kalktı?
Üzerine yığılmış ağırlıklardan kendini kurtarıp silkinerek kalktı.
Doğru. Furkan, Koca Seyit ne yaptı?
276 kilogramlık mermiyi sırtladı.
Bu soru da senin için. Ama bu soru metinde geçmiyor birebir olarak. Senin fikirlerinle alakalı bu metinle. Sence Koca Seyit niçin ümitsizliğe düşmedi?
Vatan sevgisinden dolayı.
Doğru. Bu da bir şey olabilir. Bunun aslında çok şey var ama vatan sevgisi gerçekten en önemli sebep. Semiha'cığım sıra sende. Mehmetçik ne zaman Deniz Zaferi'ne imza atmış oldu?
18 Mart 1915.
Evet, Çanakkale Zaferi. Şimdi arkadaşlar, size bu sözlüğü hep beraber grup çalışması yapıyorsunuz burada. Birkaç şeyimiz var. Sözcüğümüz. Bunları sözlükten buluyorsunuz. Anlamlarını bana işte not ediyorsunuz anlamlarını. Daha sonra bunlarla hepiniz birer cümle kuruyorsunuz bu sözcüklerle ilgili. Sonra size sıra geldiği zaman hangisi gelirse siz de onu cevaplıyorsunuz. Şimdi önce tabya sözcüğünü bulmanızı istiyorum. Birlikte.
Tamam. Hı.
Anlamını bana direkt söyleyebilirsiniz sözlükten.
Direkt söyleyeyim mi? Hı?
Hı.
Bir bölgeyi savunmak için yapılan silahlarla güçlendirilen yapı.
Tamam. Şimdi bu şey anladıktan sonra metinden de bakabilirsiniz, metinde geçtiği yere göre. Oradan anlamı da birleştirerek bununla ilgili birer cümle kurun. Sude'cim sen bitirdin galiba.
Tamam hocam. Tabyamızı bu savaşta kaybettik.
Güzel. Şimdi ikinci kelimemiz olan vinci sözlükten bir bulun öncelikle. Birlikte. Buldunuz mu?
Bulduk hocam. Ağır yük kaldırmaya ve başka bir yere taşımaya yarayan araç. Vinç.
Tamam. Bu metinden de tekrar vinçin geçen kısmına bakın. Daha doğrusu daha sonra da bununla.
Cümleyi söylüyorum hocam.
Tabii söyle.
Civarda başka vinç bulamamışlar.
Tamam. Şimdi sıradaki sözcüğümüz, son sözcüğümüz de namlu.
Hı. Hı, nedir? Hı. Ben okuyayım. Ben okuyayım.
Oku.
Tüfek, tabanca, top ve benzeri ateşli silahların ucunda bulunan boru biçimindeki parça.
Tamam.
Tamam. Cümle.
Şey, metindeki yerine bir bakın. Semiha'cığım bunu da sen söyle.
Tamam. Koca Seyit namluyu düşmana doğrulttu.
Tamam. Tam da bu şeyle ilgili.
Evet.
Evet. Bu dersimizden de anlayacağımız üzere metinle ilgili soruları cevaplayabildiniz. Değil mi?
Evet.
Hı.
Bu konumuz da zaten buydu. Başarılı bir şekilde konumuzu bitirdik. Gelecek haftada bunları pekiştirip daha önümüzdeki konuya geçeriz. Dersimiz bitti arkadaşlar. Gelecek hafta tekrar devam ederiz.
Tamam hocam.
Teşekkürler.